İyi günler, ben Özden Ekmekci. Bugün sizlerle yine beraber olmaktan çok memnunum ve konumuz şayan ve sayan. Şayan değer demektir. Takdire şayan dediğimizde takdir edilmeye değer anlamını kullanırız. Onun değerini anlatmaya çalışırız. Genellikle de olumlu konulardaki değerlerde bu sözlük kullanılır. Sayan ise saygı gösteren demektir. Saygı göstermek belirli kıyamet, <clears throat> pardon, belirli kıymetleri bilip onlara değer veren ve onun sonucu o kişiye, o kuruma, o olguya değer verdiğini belirtmektir. En güzel değer verme yolu da saygıyla olur. İlme değer verince ilme saygı gösteririz. Kişiye değer verince kişiye sevgi ve saygı gösteririz. Kuruma, işleyişi dolayısıyla değer verdiğimizde o kuruma karşı saygımız artar. O nedenle değer verilen şeyler saygı kazanımıdır. Aynı şekilde bizi sayıyorlarsa bize değer verdiklerini gösteririz. Saygının muhakkak bir kaynağı vardır. Saygının <clears throat> bizler için çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bizler nedensiz bir saygı göstermeyiz. Korkuyla gösterilen saygı, saygı değil, sadece bir yaptırımdır. Bu tür saygıyı kişiler korkularından yahut da başka menfaatler edinme uğruna yaparlar. Bu saygı asılsızdır, kökü yoktur, menfaate bağlıdır, sam- samimiyetsizliğe dayanır. Sonuçta saygı biçiminde gösterilen davranış riyadan öteye gitmez. Zira kişi içinden o kişiye kişiliği için değer vermez. Sade saygılı davranmak zorunda hisseder kendisini. Çünkü menfaatlerine helal gelmesini istemez. <clears throat> Onun için bizler de her zaman için her türlü saygı ve sevgimizi içten gösterelim ve o tür saygı kazanmaya çalışalım. İyi günler, hoşça kalın.